Tereyağını çok seviyoruz hocam. Türkiye'de alışılagelmiş tartışmalardan birisi de tereyağı faydalı mı, zararlı mı? Ne dersiniz hocam bu konuda?
Evet, tereyağını çok seviyoruz gerçekten. Tereyağını günde bir kaşık tüketilmesine hiçbir sakınca yok. Fakat burada bir noktayı hatırlatmak istiyorum. Arıtılmış tereyağı olan sade yağını tüketirsek çok daha iyi olur. Tereyağının içinde bulunan laktozun çıkarılmasıyla elde edilen bir yağ çeşidi sade yağ. Tereyağı kullanacağımız yemeklerde sade yağ öneriyoruz biz. Kalp sağlığına da genel kronik hastalıklara karşı da koruyucu özelliği çok daha fazla. Sade yağda süt şekeri olan laktoz, süt proteini olan kazein yok. Bunları içermediği için de özellikle süt hassasiyeti olan kişiler için sade yağ daha iyi bir seçim olacaktır. Ayrıca sade yağ tüketimi bağırsaklarda inflamasyonu azaltıyor, ödemi, yaşlanmayı azaltan etkileri de var. Bu arada bir parantez açmak istiyorum. Sade yağ nasıl elde ederiz? Tereyağını tavaya koydunuz, ısıttınız ve üzerinde bir köpük oluştu. O köpüğü aldıktan sonra altta kalan kısım sade yağdır. Sade yağ bizim tercih ettiğimiz, önerdiğimiz yağdır.